Ödül oyununda ölümüne savaşan yarışmacılardan Bozok ve Sahra talihsiz bir an yaşadı. Denizdeki engeli bir an önce aşmak isteyen Bozok, partneri Sahra'yı beklemeden denize atlayınca Sahra denizin içindeki parkura bacağını vurdu. Ayağından ciddi şekilde yaralanan Sahra acılar içinde denize düştü. Sahra'nın durumunu gören yarışmacılar gözyaşlarına boğuldu. Survivor Ünlüler takımında yer alan Serhat Akın adada şok bir sakatlık geçirdi. Survivor'da Serhat Akın'ın sakatlanması herkesi korkuttu. Yarışmada oyuncuların sağlık problemleriyle ilgilenen Metin Kuş, Serhat Akın'ın yanına gitti. Acı içinde yerde yatan 35 yaşındaki futbolcu yanına Acun Ilıcalı da gelip takip etti. Bu sakatlığın üzerine ameliyat olan Serhat Akın tekrar sağlığına kavuştu. Survivor All Star'da ünlüler takımında Anıl ayağından yaralandı. Ödül oyununda fileye ters basan Anıl'ın bileği döndü ve acılar içinde yerde kaldı. Arkadaşlarının gözyaşlarına boğulduğu sırada doktor müdahale etti ve Anıl'ın hastaneye götürülmesine karar verildi. Önce kırıldığı sanılan Anıl'ın ayağında burkulma olduğu kaydedildi. Survivor 2016'da yarışmacılardan Avatar Atakan bir parkurda suyun içinde nefessiz kaldı. Parkurda suya düşerken kafasına aldığı darbe suyun içinde bilincini kaybettirdi ve sudan çıkamadı. Serkay ve Survivor çalışanları tarafından boğulmadan sudan çıkarılan Atakan'ın başında kanama olduğu görüldü. İlk şoku atlattıktan sonra tedavi sırasında espriler yapan Atakan'ın iyi durumda olması herkesi rahatlattı. Survivor 2016'da dokunulmazlık oyununun ikinci kısmında büyük bir talihsizlik yaşandı. Semih ve Serkay'ın eşleştiği oyunda birden kendini suya atan Semih'in parmağı kırıldı. Büyük bir müdahale gerektiğini ve bu durumun kendisini aştığını söyleyen yarışmanın doktoru Metin Kuş, Semih'i acilen hastaneye gitmesi gerektiğini vurguladı. Ortopedi doktorlarının müdahale ettiği Semih, çekilen direkt grafi sonrası parmağı atele alınarak tedavi edildi.